Arkadaşlar ben Yiğit. Şimdi dedim ki 3 boyutlu modelleme biliyorum. Elimde printer da var. Göster abi printeri. Kendime neden bir stres çarkı yapmıyorum diye düşündüm ve yapacağım. Hadi başlayalım. Evet, modeli hazırladım. Artık son hali. İşte son hali. Çok milliyetçi ve megalomanca oldu. Evet, şu an bitmek üzere stres çarkım. Bakın şu an üstünde görebiliyor musunuz? Printer'ın başlık ucu aşırı bir ışık veriyor. Bu da kameradaki odaklanmayı engelliyor. Şimdi bunu ne yapacağız? Çıkarttıktan sonra önce bir boyamaya vereceğim. Şu muhtemelen komple stres çarkını bir renk boyayacağım. Yıldızları da farklı bir renk. Yani ya beyaz ya kırmızı yapacağım ki dönerken o kırmızı izi göreyim ya da beyaz izi. Çok az kaldı. Birazdan çıkaracağız. Evet, şu an bitti. Şu tablo çok sıcak. Tablonun soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra alacağım ve boyayacağız. Tabii önce şu iplikler var, onları temizleyeceğim. Altındaki ip destek var, onları temizleyeceğim. Ay yıldızlar da lokum gibi çıkmış. Hey maşallah. Evet, şu an malzeme çıktı. Bakın üstündeki megalomanlığı görüyorsunuz. Yiğit yazıyor. Ay yıldız falan. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Komple kırmızıya boyayacağım ben bunu. Kırmızıya boyadıktan sonra yıldızı beyaz yapacağız. En sonunda rulmanlarını takacağım. Bakalım inşallah dönecek. Hadi. Evet, şimdi boyama işlemine geçtik.
Evet, şu an eve geldim. Stres çarkında ya bakın şöyle yaptım. Şu an son bir işlem kaldı. Şu ay ve yıldızı, muhtemelen yıldızı boyayacağım ama ayı boyayabilir miyim bilmiyorum. Beyaza boyayacağım. Ondan sonra ay yıldızlı 3D printer'dan bastığım stres çarkı hazır olacak. Şu rulmanları takarken biraz zorlandım ama dengede biraz sıkıntı var ama gene iyi dönüyor, fena değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stres çarkım hazır, kullanıma uygun. Fena da dönmüyor. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bunu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eyvallah.